Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Mentos'u ağzıma dökeceğim. Ve bu Fanta'yı ağzımın içine dökeceğiz. Hadi başlayalım.
Bir de ben çekiyorum ben de.
Mentos'u ağzıma dökeceğim. Açtık. Şimdi hepsini ağzıma döküyorum. Şu yere dış dışına koyalım. Ay. Hadi.
Sonra
Şimdi alıyorum.
Çok fazla değil mi?
Hmm. Evet.
güzeldi. Ya ben de. Ya ben tut istiyorum.
Al ağzına aç. Açsanıza yapalım, aç.
Hı.
Şimdi gel sana gel.
Hı. Ben.
Al. Aç. Aç aç.
Hı. Bana kadar. Ağzıma kadar.
Tamam hadi. Yeter.
Hı.
Güzel mi?
Hı.
Ay, güzel baktım ağzına. Hadi. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bye bye.
Bay bay.
Mavi mavi leylan kalkayım mı?